Herkese selamlar. Arkadaşlar bu videoda rüyada anahtar görmek veya anahtarlık görmek neye işaret eder buna değinmek istiyorum. Ama eğer anahtarlığınızda bir anahtar gördüyseniz veya rüya içerisinde bir anahtar gördüyseniz bir ay içerisinde mutlaka çok hızlı bir şekilde geleceğinizle ilgili kararlar vermeniz gerektiği işaret edilir. Özellikle çalışıyorsanız bölge değişikliği için daha hızlı hareket etmeniz gerektiği işaret edilir veya tayin yaparsınız. Bu tayinle ilgili adımlar atmanız gerekir. Bu sayede inşallah hem ikili ilişkilerde hem yeni çevrede size maddi ve manevi anlamda daha ferahlık sağlayacak bir vesile olacağı işaret edilir. Ama eğer birden fazla e, anahtar veya anahtarlık görüyorsanız bu çok daha sabırlı e, geçirmeniz dönem olduğu işaret edilir. Nitekim bu dönemde özellikle dört ay içerisinde genellikle daha çok sabırlı bir şekilde hareket etmeniz ve her önünüze gelen kısmet veya ticari anlamda ilişkileri e, hemen değerlendireyim yoksa elimden kaçar veya bu kısmeti değerlendireyim yoksa daha iyisini bulamam gibi düşüncesinde değil. Aslında bunları reddetmeden ve e, kesinlikle hiçbir şekilde kabul etmeden, hemen kabul etmeden karar vermeyin arkadaşlar. Daha sabırlı bir dönem geçirin. Her şeyi elekten geçirin. Bu şekilde karar verin. Eğer çok fazla anahtar görüyorsanız rüyanızda. Tabii aslında rüya içeriği her zaman söylediğim gibi çok önemlidir. Eğer rüyanızda o anahtar hangi renkte oldu, kapıya anahtarı geçirdiniz mi, kapıyı açtınız mı, çevrenizde kim vardı ve o kapı kimin kapısıydı? Ev kapısı mı, iş kapısı mı veya bir kurum kapısı mı? Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Ee, her zaman söylediğim gibi rüyalarınızı internet sitelerinde kısa kısa aratarak değil, tamamen rüya yorumcularına güvendiğiniz, bu işin ehli olan rüya yorumcularına detaylı bir şekilde hatırladığınız kısmı detaylı bir şekilde anlatmanız inşallah hem size daha büyük fayda sağlayacaktır hem de geleceğinize daha iyi bir ışık tutacaktır. Bu yüzden e, bazı hatalar yapıyoruz ve internet sitelerinde kısa kısa an, e, aratıyoruz bu şekilde. Bu şekilde olmaması gerekiyor. Ayrıca fal, büyü, yıldızname, tarot gibi şeytani ürünlerden kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Bu konuyla ilgili inşallah bir video yapacağım. Onu da e, izlemenizi tavsiye ediyorum. E, her pazartesi ve cuma günleri rüyalarınızı ücretsiz bir şekilde YouTube kanalımda e, yorumluyorum. Genellikle videolara yorum olan, e, yorum yapan kişilerin rüyalarını yorumluyorum. Canlı yayınları çok nadir yapıyorum arkadaşlar. Her gün veya birden fazla rüya göndermek için abone ol butonunun yanındaki katıl butonundan üyelik gerçekleştirebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun, dua edin, dua ile kalın.